Tek kurşunlarımızı iki tane koyduk tüfeğimize. Şu anda çekimde şu anda otuz altı buçuk metre namlunun ucunda, hedefin sıfırında tek kurşunla atıyoruz. Bakalım tüfeğimiz e, hedef olarak nereye vuruyor. Normalde bu av tüfekleri için sağ, sol, alt, üst atma olayı var. Bu dünya genelinde bütün otomatikler için geçerlidir. Genellikle otomatikler sol alt vururlar. Onun için yani av tüfeği slug namlu hariç yani bir on santim sağ, sol ya da yirmi santim de olabilir, normaldir. Onun için atıyoruz. Mustafa kardeş. Bir hedefe bakalım nereye vurmuş. Bantımızı da alalım. Beraber gidelim. Gel. Sabit sehpa ile atış yaptığımız için hata vermemesi adına sağ yaklaşık bir on on iki santim sağ üst atmış. Normaldir bu. Yani bu şekilde sağ, sol, alt, üst bu, bu şekilde vurması normaldir. Çok güzel. Bana göre üst atan tüfek her zaman avda avantajlıdır.